Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için karşılıklı konuşturma açılımı açacağım. Bakalım aklınızdaki kişiyle nasıl bir aranızda diyalog geçecek, nasıl bir konuşma geçecek. Siz ona ne söylemek istiyorsunuz? Ve sizin söylediklerinize o nasıl bir cevap veriyor? Ona bakacağız. Açılıma geçmeden önce arkadaşlar bizleri Instagram ve YouTube kanallarımızdan takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Evet bakalım. Hmm, açılımı izleyen kişiler aklınızdaki kişiye ne söylemek istiyorsunuz? Açılımın kolektif ve genel bir açılım olduğunu unutmayalım arkadaşlar. E, açılımı izleyen kişi aklındaki kişiye şunu söylemek istiyor. Benimle diyor sen stabil bir hayata diyor e, sahiptin. Yani hiç mi bunu anlayamadın? Sen diyor bir e, olgunlaşmamış biriyken, olgunlaşmamış biriyken beni diyor aşka küstürmene rağmen, hayata küstürmene rağmen ben sana diyor o kadar emek verdim ki. Seni diyor o olgunlaşmamış halinden verdiğim emekler sayesinde öyle bir yerlere getirdim ki seni tahtlara oturttum. Yani seni bir şövalyeden bir krala çevirdim. Benimle diyor sen bir kraldın. Ama sen diyor bunun karşılığında bana ne yaptın? Sen diyor bunun karşılığında e, bir insanın bir insana yapabileceği en büyük hainlikler yaptın. Hani e, hainliklerin en büyüğü nedir arkadaşlar? Sana gerçekten güvenen, inanan bir insanın haince arkasından iş çevirmektir. Sen diyor benim arkamdan açılımı izleyen kişi, aklındaki kişiye şunu söylüyor. Benim sana verdiğim o kadar emeklerin, o kadar değerin karşılığında Sen diyor bana her türlü kötülüğü yaptın. İhanet ettin. Yalan konuştun. Beni manipüle ettin. Hainlik yaptın. Beni sattın. Ee, ve hırsızlıkların en büyüğünü yaptın. Çünkü sen benim zamanımı çaldın. Bir insanın bir insana verebileceği en büyük şey, en değerli şey zamandır. Çünkü bu hayatta geri getiremeyeceğimiz tek e, kavram zamandır arkadaşlar. Zamanı hiçbir şey geri getiremez. Hmm, ve bu da sizin zamanınızı çalmış hırsız. Hiç acımadan beni kestirdin, attın. Güya kendince e, evet, güya kendince beni yendin. Ama bu nasıl bir yenme oldu biliyor musun? Benim üzerime basarak, benim canımı acıtarak. Evet, bu böyle bir yenme olmuş. Hmm, evet. Yani senin hiç umurunda olmadı beni nasıl kan revan yara içerisinde bıraktın. Senin hiç umurunda olmadı beni ne kadar uykusuz gecelere mahkum ettin. Beni psikolojik sıkıntılara, depresyonlara, canımın yanmasına mahkum bıraktın. Peki bakalım bunun karşılığında aklınızdaki kişi size ne cevap vermek istiyor? Evet diyor. Aslında diyor o kadar güzel bir e, seninle aileye, yuvaya, bir birlikteliğe sahiptim ki ben. Öyle bir güzel ilişkiye sahiptim ki. Meğerse orada her şey varmış. Yani bir insanın mutlu olması için yeterli kadar her şey varmış. Ben diyor kendi zalimliğimle, ben diyor kendi gaddarlığımla, duygusuzluğumla her şeyi diyor altını üstüne getirdim. Taş taş üstünde bırakmadım. Yaktım, yıktım, mahvettim. Doğru. Aramıza gizli, gizli yani e, Gizemli çok şeyler diyor soktum aramıza. Ben diyor bu ilişkiye, bu aileye, bu yuvaya, bu birlikteliğe diyor emek vermek yerine daha çok diyor arkandan iş çevirmeye başladım. Ama şu anda diyor o kadar çok özlüyorum ki o günleri. O kadar diyor çok özlüyorum ki seni. Sadece diyor geçmişin nostaljisiyle, geçmişin diyor hatırasıyla yaşıyorum. <clears throat> Seninle diyor o kadar diyor kavga ettim ki anlamsızca, manasızca. Aslında diyor o kavgayı kendi kaderimle ettiğimin farkında bile değildim. Güya diyor mücadele veriyordum kendimce. Neyin mücadelesiydi anlamıyordum. Meğerse diyor kendi hayatımı, kendi kaderimi alt üst etmek için bayağı bir mücadele etmişim ben. Peki son olarak ne söylüyor bu arkadaş? Son olarak da şunu söylüyor arkadaşlar. Seni sevdiğimi diyor anladım. Belki geç diyor. Belki artık senin için bir anlamı kalmamış. Ama senin gerçekten sevdiğimi anladım. Evet, e, arkandan çevirdiğim o işler var ya, e, aslında diyor kendimi diyor <laughs> sanki diyor e, seni yenmiş gibi hissettim o anda. Meğerse diyor kendi kaderimi yenmişim sadece. Her şeyi diyor bitirdim. Her şeyi bitirdim. Ama inan ki diyor kendimi öyle bir değişim içerisine soktum ki e, senden daha çok kendi kalbimi kırdım. Kendi hayatımı alt üst ettim. Ve şu anda benim hayatımda sanki her şey donmuş, hiç hareket yok.